Yürü be İsmail be. Tam videoyu başlattırdım, balıklar geldi. İsmail abiye bak şimdi. Doldurdu doldurdu.
Tamam. Benim balıkta var.
Ha?
Senin balıkta var.
Nasıl yenisi gelecek ben ona?
Gelecek değil mi?
Ha.
Neyin yenisi gelecek?
Bakın denizde.
Balıkları arkaya atmış.
Balıkların yenisi gelecek.
Ey maşallah. Ey maşallah. İki İsmail yan yana.
Dilek tutayım. Orkinos.
Oralarına da girmen lazım. Hadi be Fatih be. Nereye attın bunu? Hadi çek.
Şimdi ben çekeyim.
Sen çekene kadar Erkan abi çekecek.
Evet.
Bu Decathlon'un bize para ödemesi lazım. Bir sürü olta sattırdık ona.
Değil mi? Reklamını yaptık o kadar.
Vallahi.
Ama iyi ya oltalar. Gerçekten iyi ya.
Herkeste aynı olta var.
Bende de var ama getirmedim.
Yürü be Fatih. Bak bu sefer inanmazlarsa yani yazık. Bir de video yaptım onlara.
Aynı anda çekmek lazımdı o ya.
Geliyor. Güzel kaptan geliyor.
Bir de video yaptım onlara.
Algarna geliyor.
Bak.
Maşallah maşallah.
Bak.